Bu bir vahşi yaşam hikayesidir. Harika bir doğa ve hayvanlar üzerine bir hikayedir. Sizin oluşturduğunuz bir hikaye. Evet. Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Valla böyle fiyakalı bir giriş de yaptık. Bugün dedik bir farklılık yapalım. <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet, oyun bizi buna ne diyelim itti. Baya güzel bir oyun. O yüzden bugün bunu oynayacağız. Wildcraft simülasyon oyunu. Vahşi yaşamda bir hayvan olacağız. Ve o hayvanın yerine kendimizi koyup hayatta kalmaya çalışacağız. Güzel ve tatlı bir oyun. O yüzden sizinle bunu oynayacağız. Büyüyüp nasıl avlanılacağını öğrenmenizin zamanı. İlk olarak biraz pratik yapalım. Evet. Biliyorum kardeşim, sen merak etme. Az böyle oyunlar oynamadık. Evet, böyle hareket ediyormuşuz ama biraz yavaşız. Şimdi koşma pratiği yapalım diyor anamız. Daha hızlı hareket için bu butonu kullan diyor. Harika. Tamam. Bir saniye dur la. Koş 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 koş. Koş koş, tamam. Harika iş. Şimdi ilk hedefi bulma zamanı. Para kazanmak ve seviye artırmak için görevleri tamamlamamız gerekiyor. Evet. Yakınlardaki hayvanları bulmak için bu butonu görecekmişiz. Basacakmışız daha doğrusu. Şöyle bir... Evet. Annemizle birlikte tilkiyi yenmemiz gerekiyor. Tamam, şöyle bir kaçayım da bir... Annemiz nerede? Annemiz gelsene ya. Şu... La... La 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 la. Yalnız biraz değişik oldu. Birkaç la. Bir saniye dur. Geliyorum annemiz, dur. Dur. Tebrikler. Evet. İlk tilkimizi böylelikle yenmiş bulunduk arkadaşlar. Artık kendi maceranızı oluşturmaya ve kendi ailenizi kurmaya hazırsınız dedi. Valla annemiz bizi bıraktı buralar. <laughs> Evet, şimdi bir isim yazmamız isteniyor. Evet, adımızı da koyduğumuza göre burada tip mi seçiyoruz? <laughs> Sıradan, sıradan, nadir. Evet, nadir açılmış. Tamam, nadir kalsın o zaman. Evet. Nadir kaldı. İsmimizi yazdık. Oha! Kıyafet var lan burada. <laughs> Hay Allah. Vallahi iyiymiş. Neyse, ileriki level'larda artık onu da ayarlarız. Şu anda pek bir şey bize açık değil.
Evet. Vücut diyor. Kuyruk diyor. Tamam. Neyse sonra ayarlayacağız bunları inşallah. Evet. Allah Allah. Nesiller de oluşturabiliyormuşuz. Tekli oyuncu brocum. Evet. Gün içerisinde birçok kez oyun menüsünde ücretsiz bir hediye açarak ücretsiz para kazanabilirsiniz. Evet. Günlük hediyelerimiz oluyormuş bir de oyunda. İyiymiş. Güzel bir şey. Evet. Şimdi başlayalım. Bu biz miyiz lan? Biz ne zaman bu kadar büyüdük ya? <laughs> Allah'ım yarabbim. Bu koşuyordu değil mi böyle? Böyle lu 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 koş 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 koş. Kendimi şey gibi hissettim ha. Allah. Hadi. Hadi. A gayret. Allah. Hayvanı pert ettik la. Evet. Bir eş bulmak için 5. seviyeye ulaş. Tamam kardeşim ya. Daha erken ya. Ne yaptın? Daha bir tavşanımızı yiyelim ya. Ne oluyor lan? Bizim tavşan nerede? Ha, bu eti alacağız herhalde. Değil mi? Heh, aynen. Üstüne basılı tutmak gerekiyormuş. Tamam, ben orada hata etmişim. Tamam, bir daha basılı tutacağız o zaman. Bir saniye kardeşim. Böyle taşıyabiliyor muyuz? Oo, güzelmiş. Tavşanı taşıyabiliyorum. Yalnız çok hunharcı oldu ya. Bas bakayım bir daha yiyor mu? La bir yavaş ol la. Hayvan mısın lan? Tamam şöyle bir. Hı, şeyin üstüne basmak gerekiyor. Tamam bir daha ye. Tamam. Tavşanın üzerine değil. Oradaki bir buton var. Oranın üzerine basmak gerekiyor. Ben yanlış yere basıyormuşum. Tamam neyse sorun değil. Öğreniyoruz ya. Öğreniyoruz lütfen ya. Lütfen. Lan daha ne kadar yiyeceksin? Nasıl bir şeysin lan sen? Yaratık. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ne biçim kurtsun lan? Allah Allah. Yalnız tam hayvan gibi hissettim ha kendimi. <laughs> Allah yarabbim ya. Bırak lan yere hayvanı, ne yapıyorsun? Valla biz böyle hayvan yemeye devam edeceğiz herhalde. Neyse dur. Ha, farklı hayvanları yememizi istiyor. Burada bir görev var. Sincap yememizi istiyor. Ha, tamam. Neyse dur şunu bir iki lokma edeyim de bir iki dakika hemen arkadaşlar bir saniye. Evet, sincap yememizi istiyor. Bu nedir? Yok, bu sincap değil. Sincap mı? Aa, sincapmış. Dedim hayvanı boşuna öldürmeyeyim dedim ya. İsraf israftır ya. Biz öyle zevk için öldürenlerden değiliz. Ne oldu lan? Bro sen kokarca değilsin yalnız sincapsın. Bu ne lan?
Allah'ım Allah'ım. Bir şeyler oldu bu hayvana. Ne oluyor lan? Allah cezanı <laughs> vermesin. Allah cezanı vermesin. Hayret bir şeysin brocum ya. Ben de diyorum niye öyle ışık yandı, kırmızı ışık. Ya he he tamam tamam. Önce bir yemeğimi yiyeyim ya. Allah Allah, yemek yemeden. Dur bir görevim, başka bir görevim vardır. Ye şunu. Tamam. Heh. Ne bela oldun arkadaşım ya. Vallahi arkadaşlar diyor ki karşıdaki eşi %30 sağlığa getirmemiz gerekiyormuş. Hakimiyet kurmamız gerekiyormuş. Artık nasıl bir mantıksa çözemedim. Neyse. Şöyle bir 30'a kadar getirelim. Yalnız bu beni... Ha tamam. Vay arkadaş. Eşimizin ismi. Rastgele bir şey koyalım ya. Hani olsun. <laughs> Hani olsun adı. Allah'ım yarabbim. Şimdi <laughs> eşimizi seçtim ben. Şimdi onunla görev yapacağız. Aynı görev onun için de geçerli olabiliyor. Koş lan. Ne yapıyorsun? Bu kadar yavaş gidiyorsun. Şununla bir savaş sen. Ne oluyor lan? Ha ooo. Oo güzelmiş. Aynı zamanda biz bir karakteri kullanırken diğer karakterimiz de öldürmede yardım ediyor bize. Oo çok iyiymiş bu. Tamam, ekstra işimiz kolaylaşıyor o zaman. Oo tamam, bu iyi oldu o zaman ya, tamam. İşte nerede birlik orada kolaylık. <laughs> Evet, şimdi yeni görevlerimiz çıktı. Yalnız ben burada hava karardı lan. Hava karardı lan. Gel yardım et lan biraz. <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet, biraz dedim bunun da seviyesini yükselteyim. Bırak lan yeri. Bırak da birlikte yiyin lan. Heh, şunları da bir yesin böyle afiyetle. Gel lan bro, nereye gidiyorsun? Gel sen de ye lan. Tamam. Tamam, yeterli. Şimdi ben bunu değiştireceğim ya. Bizim karakteri alacağım. Oo, oynamasam bile bizim karakterin seviyesi de yükseliyor. Tamam, iyi. Ben bizim karakterle devam edeceğim ya. O yan karakter olarak gelsin peşimizden. Yapacak bir şey yok. Evet. Son birkaç görev kaldı. Onları da bir yapalım. Ondan sonra bakarız duruma göre. Koş kardeşim. Bir tane vur brocum. Vur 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 vur. Yardım et lan. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Yardım et. Kötü vuruş mu? Şöyle bir yapayım. Şöyle bir yapayım. O ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Aa, bu arkadaş bayağı bir şey çıktı ha, güçlü çıktı bayağı. Neyse iyi tamam. Bayağı bir yedik. 2 tane tavşan kaldı.
Tavşan nerede? Hı. Evet. Oha lan <laughs> bizimki bizden önce gitti. Koş lan. Ne kadar yavaşsın ya. Heh, tamam, iyi güzel. Bunu da yiyelim. Evet, son hayvanımız kaldı. Şimdi onu da bulursak. Vallahi orada bir şeyler gördüm sanki. Tamam. Biraz koş koş. Koş birazcık. Yalnız adam brocum. Neyse, sıkıntılarım var senin ama neyse abi <laughs> bir şey demeyeceğim. Evet valla bebek zamanı bebek zamanı falan filan diyor. Bilmiyorum, Allah sonumuzu hayır etsin. <laughs> Sonumuz pek hayırlı gibi gelmedi bana. Neyse. Evet arkadaşlar, burada bırakıyoruz. Bebek işini artık diğer <laughs> videomuza saklayalım. Evet valla oyunumuz bu şekildeydi. Size tanıtmış olduk. Grafikler fena değil. Çok da iyi değil şimdi, yalan söylemeyeyim. Ama atmosferi iyi, ambiyansı güzel bir oyun. Vahşi yaşamda hissettiriyor kendini bir nebze de olsa. Bu anlamda güzel. Farklı bir konsepti var, konusu da hakeza. Şahsen benim hoşuma gitti ve ben devam etmek isterim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz eğer yorumlara bunu belirtin arkadaşlar. Çünkü sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Sizin yorumlarınıza göre oyunlara devam ediyorum ben çünkü. O yüzden bunu beğenip beğenmediğiniz yorumlarda yazarsanız benim için daha anlaşılır olur. Ve ben de bu şekilde bu oyuna devam edip etmeyeceğimi anlarım. Evet, bu şekilde videomuzu tamamlamış bulunuyoruz. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.